2-0'dan sonra gol 2-1 olduğu ana kadar, yani penaltı pozisyonuna kadar Karagümrük'ün bir iki tane ceza alanı dışından şutu vardı. Tehlike yaratabilecek, tehlikeli olan. Ama onun haricinde baktığınız zaman hani Fenerbahçe'nin açıkçası gol yiyeceğini pek düşünmezdiniz. Zaten penaltı pozisyonu da hani bir tehlikeli bir ataktan gelmedi. İşte arkası dönük bir ele çarpma pozisyonu. Ondan sonra da Karagümrük'ün atakları biraz fazlalaşmaya başladı.
Aynen.
Orada niye oraya geldi acaba? Yani şimdi bir takım 2-1 yani 2-0 iken penaltı golü yiyebilir. 10 kişi de kalabilir. Ama o dakikadan sonra Fenerbahçe 10 kişi gibi değil, böyle 9 kişi gibi falan kaldı diye dersiniz. Yani çünkü fazla gömüldü. İşte özellikle şu Serhan'ın dediği gibi o taraftan etkili olmaya başladılar. Yani futbolcular da böyle bir panik havası da oluştu gibi. Orada bence biraz yanlış oyuncu tercihleri vardı. Yani Erol Hoca özellikle hani Sosa, Tolga değişikliğinde, Sinan Gümüş, Thiam değişikliğinde bence biraz aceleci yanlış kararlar verdi gibi düşünüyorum. Artık yani sadece lig maçları var Fenerbahçe'nin. Biraz daha ben açıkçası bu maçta Nazım Sangare ve Novak hamlelerini bekliyordum. Artık çünkü bu oyuncular önemli transferler. Bunları biraz daha işin içine sokmanız lazım. Yani diğer şimdi Tolga Ciğerci bildiğimiz bir oyuncu. Yani oyuna girdikten sonra bir iki hata da yaptı zaten ama yani ne alacağınızı biliyorsunuz. Artık diğer önemli transferleri, yani Novak ben bu takımın çok katkısı alacağını düşünüyorum ama oynaması lazım. Nazım Sangare'yi aldınız. Yani o da sonuçta herhangi bir oyuncu değil, milli takıma yükselmiş bir oyuncu. Bazı maçlarda artık bunların devreye girmesi lazım diye düşünüyorum. Yani Sangare'yi alıp Gökhan'ı ileri atabilirsiniz. Hele ki 10 kişi kaldıktan sonra Nova alıp Caner'i ileri atabilirsiniz. Bunlar açıkçası 11-11 kendi bekliyorum ama gelmedi. Klasik oyuncu değişiklikleri bence maçı buraya getirdi gibi diye düşünüyorum ben.